Sözü geçer bağıranın, sorulmaz fikri susanın, yağ gibi üste çıkanın aktığı kazandır dünya. Kim haramla doyuyorsa, kim garibi soyuyorsa, kim güzel kıvırıyorsa onun kolundadır dünya. Hile defterini yırtan, ölçüp adaletle tartan, ekmeği taştan çıkartan, adamı bozandır dünya. Kim şerefini sattıysa, kim fitne nifak saçtıysa, kim hem suçlu hem güçlüyse onun yanındadır dünya. Ama bu iş böyle gitmez. Bu deve bu yükü çekmez. Kirden irinden arınır, elbet çalkalanır dünya. Kirden irinden arınır, elbet çalkalanır dünya.